İkisinden biri.
Alamıyor. Ben 10 saniyede alırsam, kaşlarını kazırsan 10.000 TL.
Hadi yapıyor mu? Yapıyor mu? Yapıyor galiba, dur.
Nerede benim
Dur yapıyor, dur.
10.000 lira mı Enes, sen ciddi misin şu anda? Ben başlıyorum.
<laughs> Geldi lan, manyağa bak. Hiç umurunda değil. Oğlum kaş kazıyınca çok garip oluyor insanlar. Dur bakayım ne olacak. Dur, geldi.
Bak net söylüyorum. Ama sonra yok ben atmam dersen bozuşuruz.
Hadi başla.
Hani lan para köpeği değildin. Paranın köpeği değilim. 10.000 lira diyor adam.
<laughs>
10.000 lira para mı kardeşim? Üst düzey bir şey.
Lan
Ya sevgilim hayır yapma diyor. Hayır, tatile çıkacağız. Ya sen bir bırak bana.
kökü
<laughs> Bana bir bırak, alayım o parayı.
sende değil mi? Hadi kökü sende değil mi? Hadi.
Abi kesin olarak atacaksa ben hazırım.
Lan atacağım hadi.
Ama bak şu an yazmıyor işte.
<laughs> Şu an yazmıyor işte.
Dur takipçi sohbetini kapayım, yaz. Enes bak atmazsan boşu boşuna şu kaslar, kaşlar diyor, kaslar diyor. Kaşlar kazınırsa harbi diyorum moralim bozulur. Atacağım hadi yazmış. Bekle bir hesap yapayım, 10.000.
Neyin hesabını yapıyor ya, ben anlamıyorum.
10. Dur tamam. Abi deli para ya. Deli para yani, <laughs> normal bir para değil. 10 saniye. Bir de kaş ne kadar sürede uzuyor bilmiyorum da. 10.000 lira diyor. 10.000. 10.000 amına koyayım ve soytarılık da değil bu, anladın mı?
<laughs> Hadi lan.
Ya abi yapma yazmayın. Şerefsiz misiniz ya? Bak beni kötü hissettiriyorsunuz. Hayır tamam girdim.
<laughs> O nasıl bir girişti lan? Gözünü çıkaracak salak. Aa!
Girdim artık. Çok özür dilerim.
<laughs>
Hiç fark etmeden girdim.
Aa!
Çizik attım. <laughs> Tamam.
Bence tekini alsın, teki kalsın yani. Böyle bir gözünde olsun, bir gözünde olmasın. <laughs> Of. Şu kameramı bir daha açıp kapatayım.
Güzel güzel. Zaten ananı sikeyim.
Ah.
Ne yaptım ben? Abi karantinadayız zaten ya.
Oğlum düzgün al şunları ya.
Abi bir şey diyeceğim de yakıştı.
<laughs>
Düşündüğüm kadar olmadı.
Hadi.
Düşündüğüm kadar olmadı, dur.
Benim burnum ne kadar büyük lan. Neyse.
Salak, hemen bir video çekerim. İşte hiçbir fark olmadı ki oğlum. Oldu mu chat? Bana olmadı.
Diğerini de al, diğerini de al. <laughs> Burak Güngör'e benzedi. <laughs>
At abi at.
Burak Güngör'e benzedi.
Bak twerk'te tedirgin oldum çünkü o soytarılık ama bu bir stil. Bu bir yaşam biçimi. Tamam, bunu da kesiyorum.
Of of.
Kolonya süreceğim.
Of, çok kötü oldu.
Oğlum bayılacağım lan, dur çok.
<laughs> Lan. Bir dakika, onu küçük bir kalp krizi yaşatacağım.
Kalbim atıyor şu an. Bu tip ne ya? Bir saniye chat, bir kötü oldum abi, dur. Vallahi kötü oldum, dur.
Gelsin de bir şaka daha yapacağım. Hesapta para kalmamış, 1500 var diye şey yaptım.
Video çekiyorum ya. Meslektaşınım be adam. Meslektaşınım yani, yapılır mı?
Hesapta para kalmamış, 1500 var yazdım. Bakalım ne diyecek.
Yemin ederim kalbim çarpıyor şu an. Hesapta para kalmamış, 1500 TL var. Hayır hayır abi, öyle bir şey mi var? Enes, o zaman <laughs> kardeşim 1500 atıyorsun, bir de bana kaş diktiriyorsun. Böyle mi gezeceğim ama? Of, reklam filmi anlaşmam vardı bak ya. Şaka yapıyorum, yoktu da. Abi hayır, 1500 liraya ben bir şey <laughs> keserim de neyse şimdi tabii bir başka kıl keserdim mesela, koltuk altı keserdim.
<laughs> Tamam hadi atıyorum. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11.
Abi dolandırıldım mı şu an ben? Hollywood hayalim vardı la.
Attım. 10.000 lira attım.
DiCaprio ile karşılıklı oynama hayalim vardı. Bu tiple kim alsın beni şimdi?
10.000 lira attım. 5.
Abi dolandırıldım mı şu an? Şeye döndüm ya. 1 ninjet, 2 ninjet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
<laughs>
<laughs> Saça da giriyormuşum o gizle. Bebeğim Enes Batur, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum bağışın için.
Abi çocuğa ne yaptık ya? Şu an vicdan azabı çekiyorum.
Biraz anamızı ağladı ama ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şu an vicdan azabı çektim.
Kaşa bak Allah'ım ya. Teşekkür ediyorum. Anı oldu işte. Yarın öbür gün çocuklarıma nasıl anlatacağım? Enes Batur, o Enes Batur 10 bin lira için kaşımı kestirttim. Zor. Ama millet bak bedavaya yapıyor bunu. Ben para o da ne?
<laughs> Evet.